Bunu da kaydedelim. Fakat yüklerden bir tanesi artı, bir tanesi eksi olsaydı. Bu durumda bunlar birbirini zaten çeker. Siz bunları serbest bırakırsanız burada kuvvetler cisimlerin birbirine doğru yaklaşmasını sağlar, birbirine doğru hareket etmesini sağlar. Burada da elektriksel kuvvetler iş yapar ve sistemin potansiyel enerjisini azaltır. EP azalır diyelim. Bir dakika. Bir şey fark ettiniz mi gençler? Şimdi bak şurada EP azalır dedim. Cisimler birbirinden uzaklaşınca azalır dedim. Yani artı artı bıraktın. İkisi birbirinden uzaklaşıyor. Hop. Ve sistemin potansiyel enerjisi azalıyor dedim. Burada da yaklaşıyorlar ve sistemin potansiyel enerjisinin azaldığını iddia ediyorum.
Evet.
Doğru mu?
Artar
Burası
Yanlış mı?
potansiyel enerji.
artı efendim?
Potansiyel enerji yakınlaştığı zaman artmıyor mu?
Heh. Artı Q eksi Q diye bir yazalım da bir bakalım. EP K çarpı Q çarpı ya da artı Q çarpı eksi Q bölü D. Ya bak EP ne oldu? Eksi K Q kare bölü D oldu. Şimdi bir daha düşün. D, D bunlar birbirini çekiyor. D azalıyor. D azalırsa şimdi EP artmaz mı hocam diyeceksin. Ama negatif sayı bu. Negatiflerde öyle olmaz ki. D azalırsa evet sayı değeri olarak artar görünüyor. Şuranın sayı değeri artar. Ama negatif olduğu için azalır. Bak yine EP azalır. Sen bunları bırak, potansiyel enerji azalıyor. O zaman burada şunu söyleyebilir miyim bak? İster artı artı olsun, ister artı eksi olsun, ister eksi eksi olsun. Yani ister işaretler aynı olsun, ister farklı olsun. Eğer elektriksel kuvvetler iş yapıyorsa sistemin potansiyel enerjisi azaldı. Tamam mı? Sistemin potansiyel enerjisi azaldı.
Tamam.
Ama sen şimdi bu birbirine doğru giden artı eksiği tuttun, uzaklaştırıyorsun birbirinden. Bunları böyle birbirinden uzaklaştıracaksın. Uzaklaştırmak için dışarıdan kuvvet uyguladın ve dışarıdan uyguladığın bu kuvvet iş yaparsa, bu yükleri birbirinden uzaklaştırmak için bir kuvvet uygulayıp iş yaparsak, işte bu kuvvetler sistemin potansiyel enerjisini arttırır. Bak, Dikkat. Dikkat. Birisi artı, birisi eksi olan yükler var. Bunları aldın, şöyle götürüyorsun. Birbirinden uzaklaştırıyorsun. D mesafesini arttırıyorsun. D mesafesini arttırdığın için sistemin potansiyel enerjisi artıyor.
Hocam D artarsa nasıl azalacak? Sistemin enerjisi artacak ya.
Ya bak, EP eksi K Q kare bölü D diyor ya.
Evet.
Şimdi sen D'yi arttır. D'yi arttırınca sayı olarak şuranın değeri azalıyor değil mi? Mesela 10'du 5 oldu.
Evet.
Değil mi?
Evet.
D'Yi arttırdın. Sayı değeri olarak 10'du 5 oldu.
Ama önünde eksi var.
Ama negatif.
Tamam.
Eksi 10'du eksi 5 oldu. Yani arttı. Bunu demek istiyorum.
Arttı. Tamam hocam.
Tamam. Şimdi burada insan hata yapabilir. O yüzden bunun üzerinde duruyorum. Geri döndüm. Şimdi her iki durumda da bak sol tarafta çizdiklerim, sağ tarafta çizdiklerim. Şimdi sol tarafta çizdiklerime de baksanız, sağ tarafta çizdiklerime de baksanız görüyorsunuz ki elektriksel kuvvetler iş yaptığında bu sistemlerde potansiyel enerji azalmış. Elektriksel kuvvetler iş yaptığında sistemlerde potansiyel enerji azalmış. Biz dışarıdan müdahale edip elektriksel kuvvetlere karşı iş yaparsak o zaman da sistemin potansiyel enerjisini arttırmış oluyoruz. Bak biz dışarıdan müdahale edip şimdi şu sol taraftakiler birbirinden kaçıyordu. Biz bunları yaklaştırdık. Sistemin potansiyel enerjisini arttırdık. Sağ taraftakiler yaklaşıyorlardı. Durdurduk, bunları uzaklaştırıyoruz birbirinden. Sistemin potansiyel enerjisini biz arttırdık. Tamam mı? Biz dışarıdan müdahale edersek, elektriksel kuvvetlere karşı iş yaparsak ancak potansiyel enerjiyi arttırmış oluyoruz. Şimdi bu potansiyel enerjinin uzaklığa göre değişimi grafiği karşınızda. Aynı işaretli yükler için elektrik potansiyel enerji, zıt yükler için elektrik potansiyel enerji. Şimdi bak aynı yükler için baktığınızda, aynı işaretli yükler için baktığınızda ne oldu? Şurada artı 10, artı 9, artı 8, artı 7, artı 6 neyse bak azalıyor. Ama zıt işaretliler için eksi 10, eksi 9, eksi 8, eksi 7 ha, bu da artıyor. Değil mi? O zaman uzaklık arttıkça, D arttıkça şurası azalır ama burası artar diye çıkıyor karşımıza. Hadi geçelim, anladık diye düşünüyorum ben.
Artı 10 mikro kulon, eksi 10 mikro kulon. Arkadaşlar mikro ne demek? Mikro, yine söylüyorum bunu sık sık tekrar ediyorum. 10 üzeri eksi 6 çarpanını getiriyor. Yani 10 çarpı 10 üzeri eksi 6 kulon. Sistemin elektrik potansiyel enerjisi kaç jüldür? Hesaplayalım hemen. EP eşittir klasik bir soru. Q1 çarpı Q2 bölü D, yani 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı 10 mikrokulon. 10 çarpı 10 üzeri eksi 6 çarpı eksi 10 çarpı 10 üzeri eksi 6 bölü aradaki uzaklık. Yani 10 santimetre. Ama 10 santimetre olarak almayacağız tabii. Metreye çevireceğiz. 10 santimetre ne demek? 10 üzeri eksi 1 metre demek. 10 üzeri eksi 1 metre. Peki 10 üzeri 6, 10 üzeri eksi 6, 10 üzeri eksi 6 çarptım bunları. 10 üzeri eksi 12. Şunu yukarı attım. 10 üzeri eksi 11. 2 tane 10 var. 10 üzeri 9. Şununla gitti. Değil mi? 9 çarpı şurada 1, şurada 1 kaldı zaten. Şuradan 1, şuradan 1 geldi daha doğrusu. 9 joule o zaman iş yapılmıştır. Doğru yaptım değil mi hesaplamayı? Sıkıntı olmadığını bir kontrol edin isterseniz. Yanlış yapmayalım. 10 üzeri eksi 12. Oradan 2 tane 10 üzeri 10. Bir de alttan geldi. 10 üzeri eksi 9 kaldı. 10 üzeri artı 9 da orada vardı. 9 kaldı. Tamam. 9 joule. Şimdi arkadaşlar şimdi artı artı fark etmez. Artı eksi de olabilir. Birbirini itiyor. F kuvvetiyle. Şimdi aradaki uzaklığı D'yi arttırsak, D artsa kuvvet nasıl değişir? F eşittir K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kare. O zaman D artarsa kuvvet azalır. İşte onun grafiğini de burada görüyorsunuz. D'yi arttırdığım zaman kuvvetin nasıl azalacağını burada görüyorsunuz. Şu alan var ya, kuvvet yol grafiği, kuvvet uzaklık grafiğinin alanı bize yapılan işi verir. Yapılan işi verir. Elektriksel kuvvetlerin ne kadar iş yapacağı. Yani aslında sonsuza kadar bunu götürecek olursak potansiyel enerjiyi verecektir. İşte potansiyel enerjinin bu K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D formülü aslında buradan gelmektedir. Bazen bunu öğrenciler soruyor. O yüzden almışım ben bunu.
İşte hocam bu formül nereden çıktı, nereden geldi böyle diye. Aslında şu alandan geliyor. Kuvvet yol grafiğinin alanından geliyor. Şimdi arkadaşlar bir de elimizde üçlü sistemler var. Bunları da yani telafi müfredatında da var. Bunları da böyle öğretmemiz isteniyor bizden. Şimdi eksi Q1 artı Q2 artı Q3 gibi böyle 3 tane yüklü parçacık bir üçgen oluşturacak şekilde yerleştirilmiş. Bu durumda sistemin potansiyel enerjisi nedir dediğinde şunların ayrı ayrı potansiyel enerjilerini alıyorsun. Bunların arasında depolanmış potansiyel enerjileri alıyorsun. Bu potansiyel enerjilerin cebirsel toplamları sistemin potansiyel enerjisini veriyor. Bu ayrı ayrı ikililerin potansiyel enerjilerinin toplamı sistemin potansiyel enerjisini veriyor. Bakın burada EP sistem Q1 çarpı Q2. Tabii eksi artıyı yazıyorsun burada. Bölü D1. Sonra Q1 çarpı Q3 şurası. Q1 Q3. Sonra Q2 Q3 şurası. Ayrı ayrı yazmış ve hepsini toplamış. Böylece sistemde depolanan potansiyel enerjiyi bulmuş olacak. Şöyle bir sistem verilirse ne olacak? Bunların depoladığı enerji ne kadardır? Önce şu ikisini bulalım. EP sistem eşittir K çarpı 2Q çarpı Q bölü D. Sonra şu ikisini bulalım. Eksi K Q çarpı Q bölü D. Neden eksi yazdım? Şuraya. Şundan bir eksi geliyor ya hani nasılsa.
Eksi Q'ydu.
Onu başa alıverdim. Sonra şu ikisini yazalım. O zaman eksi K 2Q çarpı Q bölü aradaki uzaklık yalnız dikkat et bu defa 2D. Tamam. 2Q kare bölü D. Q kare bölü D. Şunları yapayım önce. 2Q kare Q kare K Q kare bölü D kaldı. Eksi K. Şunlar da sadeleşsin. Q kare bölü D. O zaman sistemde depolanan enerji 0 çıktı. Değil mi? Sistemin depoladığı enerji 0 çıktı.
Tamam.
İşlem hatası yapıp yapmadığımı yine kontrol edersiniz. İnşallah yapmamışımdır. Geçtim. Peki bu sistemde depolanan elektrik potansiyel enerji ne kadardır? Şu ikisini bir bulalım. K Q kare eksi K Q kare bölü D eksi artı çarpımından. Şu ikisini bulalım. Eksi K 2Q kare bölü D ve şu ikisini bulalım. Artı K 2Q kare bölü D. O zaman şunlar gitti. Elimizde bu kaldı. Eksi K Q kare bölü D kadar sistemde depo edilmiş olan potansiyel enerji vardır.
Şimdi elektriksel potansiyel. Arkadaşlar bu kavrama geçmeyelim hiç. Elektrik potansiyelde kalalım. Neden? Çünkü iki kişiyiz. Belki arkadaşlar daha sonraki derslere katılırlar diye bir umut. Ondan dolayı böyle yapayım diye düşünüyorum. Belki hani katılırlar da bir şeyler öğretme şansımız olur. Katılmayana bir şey öğretme şansımız olmuyor. Bu da beni açıkçası çok endişelendiriyor. Umarım arkadaşların kendince planları vardır. Doğru planları vardır. Onun için katılmıyorlardır ama sanki öyle değil gibi geliyor insana. Bunlar eksik kalacak diye düşünüyoruz. Ulaşmaya çalışıyoruz. İnşallah ulaşabiliriz. Bakalım. Tamam gençler.
Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. O haftaya yeni bir program olur herhalde.
Görüşürüz hocam.
O programla yeniden başlar bir şeyler yaparız. Tamam. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz gençler.
Görüşürüz hocam.